Olta geldi.
Merhaba dostlar.
Merhaba dostlar. Bugün penaltı challenge oynuyoruz. Eren ve ben penaltıyı kapışacağız. Kaybeden kişi kale arkasını dönüyor. Ondan sonra burada 6 kişi var arkadaşlarımız. En sonunda herkes tüm gücüyle abanıyor.
Aynen.
İnşallah sen kaybedersin. Yani çok şu an arkadaşlar bomba gibi duruyor.
Bakacağız.
Evet, videoya geçelim. 5 tane penaltı çekeceğiz. Önce ben başlıyorum. Oraya bir suyu alayım bakın. Editte koyarsın. Eren geliyor ve... Lan bir kere daha.
Ve gol.
Orayı kes lan, hiç güzel olmadı.
<laughs>
<laughs> Oğlum biraz konuşsana. Efe vuruyor, şey vuruyor. Aga kameraman hiç konuşmadı.
Anne!
Papaz her zaman pilav yemez. Aslan parçası.
Atamadım.
Dışarıda. Şutunuz öncesi bir tepkilerinizi alalım.
Evet. Şu an durum eşit. İkimiz de 3'te 2 yaptık. Ben büyük ihtimalle yeneceğim zaten, alışkın olduğum için. Çek. Kaleciyi çek bak. Özel getir.
Kaleciyi Altın Ordu'nun altyapısından getirdik.
Özel getirttirdik.
Aynen 10 numara. Şimdi Anıl'ın şutu kurtaracak bak.
Eren sen hazırlan, yavaştan geç. Çocukları da bekletmeyelim, akşam oluyor. <laughs> Oğlum o nasıl bir fake lan?
Sen Anıl başladı, ben de açacağım.
Sen iki tane kaçırdın. Anıl bir tane kaçırdı. Burası ciddi bir müessese.
Evet.
Tamamdır.
Gelin beyler. Ceza.
Bana gelin.
<laughs> Hayır, tutturamayınca bir daha.
Hayır hayır oğlum, şanslı.
Öyle değil mi?
Hayır hayır.
2-2 tamam, 2 hakkı.
Bakın ne iki hakkı ya?
Hayır oğlum, kaçırın.
<laughs> İsyana bak.
Aga gerçekten çok zor bir şey.
2 hakkı var aga, harbi zor.
Hala kurtulma hakkım var ya, şeyim var yani. Şansım.
2 hak, 2 hak. Vurursa
Bu eldivenler
Aga burada kaç kişi var?
ikinci hakkı.
Ama herkes sırayla vursun.
uğursuzluk getirdiği için.
6 kişi var burada, 12.
Aynen.
Zıvan aga, dümdüz zıvan. Oo. <laughs> Ayak.
Yandı.
Bence bunlar biraz acı ya.
Hop çat.
Oy.
Değmedi aga. Eren evliyalar koruyor lan seni.
Sıra bende diyor böyle bir
Oy.
Oy.
Lap.
Bak ben bir vuracağım. Osman Kaydın'ın veliahtı. Aga çekme abi.
Hemen. Nasıl dönüyor kamera?
Aa, kaydı, bu penaltılar sana hiç yakışmadı.
Tüm gücünle aga.
Oo!
Ya bu nasıl bir vuruş hep Allah rızası için ya. <laughs>
Atletico Madrid Şampiyonlar Ligi'nde 1-0 önde.
Ben ortağıma kıyamıyorum ya. Ben ortağıma kıyamıyorum.
Sana cezalarda acımamıştı.
Şimdi sıçtım onun ağzına. Bunu demeyecek. Evet arkadaşlar, normal penaltı challenge'ımız bitti ama burada çok fazla kişi olduğum için bir de teke tek, yani teke tek değil de takım olarak tek kale bir maç yapalım dedik.
Aynen.
Hem onları da görün, özel yeteneklerimizi, belki hani transfer istekleri falan olabilir. Instagram hesaplarımız zaten orada büyük ihtimalle yazar. Oradan bize transfer tekliflerinde bulunabilirsiniz. Yani makul ücretlerle ekmek parasına oynarız.
Bu arada bundan sonraki sahneleri 18 yaşından küçükler izlemesin. Birazdan birkaç kil alınacak bu videoda.
Evet, Eren çok kızdı. Ya. O kızdı mı Daga biliyorsun değil mi? Vallahi var ya ayağını eline verir yani.
<laughs> Vallahi.
Tamam mı, dikkat et. Beni Eren'in takımına koysunlar.
Kıp kıp kıp.
2,5 üstü olur mu Eren?
O gel aga buradan çek ya.
Ya dur halledeceğim.
Aman.
Gelsin götümüze soksun bari kamerayı da biz de rahatlayalım.
Well, as you can see, we're settled into our lofty perch in position, ready for this meeting of last season's top two in the EFL Championship. They came up together. Newcastle, though, have made the better start. They're unchanged today, a real rarity under Rafa Benitez at any of his clubs. And there's one change in the Brighton side, the Spanish veteran Bruno, 37 next week.
Anıl.
Orta saha çıkıyor.
Neyse.
Kolasını oynuyoruz. Kolayı alacağız, birlikte içeriz, tamam mı? Bize gel bu akşam.
<laughs>
Kazanacağız.
EKÜRİ. Ekür'den hızlı paslaşmalar.
3 korner, bir penaltı. İnce pas.
Yap onu, yap onu. Hayır değil. Eküriler bir.
Ekür biraz cimri davrandı. Dıvrandı neyse. Mahallenin topçuları taçı kullandı. Ekürü 1, mahallenin topçuları 1. Onun için Marcelo diyorlar. Pasını da verdi.
Bravo kale. Ya kaydı.
Övdüğümüz 30 saniye yaşamıyor. Korner 3. Mahallenin topçuları penaltı atıyor. Kullanıyor.
Dışarıda.
Şut ve top. Ağlarda gol. Anıl'dan akıl dolu bir pas.
Mahallenin topçuları 2.
Ve top ağlarda gol. Pardon, daha demin 1-1 dedik de 2-2 oldu. Ekürü çaldı topu. Anıl'ın güzel şutunda Altın Ordu'dan getirdiğimiz kaleci Kerem topu çıkardı. Mor. Ekürü kan almaya devam ediyor.
Gel.
Anıl'dan çıktı. Anıl'dan çıktı. Ekürü'den çıktı. Vara gidiyoruz. Vara gidiyoruz. Vara vara.
Hakem şöyle yapsan oğlum hadi ya. Hey, çek topuk. Bravo kale. Hayır hayır dön. Kay dön. Kaydı aşır. Gel hacı arkandayım. Vurma.
Yes.
Sakin.
Ekürü'nün korneri 2 oldu.
3 oldu ha.
2 oldu.
Aga bir şu çocuk dışarı attı, bir de sen attın orada. Hey.
Her zamanki gibi bu çocuk yine böyle.
Tamam var penaltı. Hayır. Evet. Penaltı değil, serbest mi?
Serbest vuruş. Çift vuruş.
Akşam kolayı düşün.
Bravo kaydı. Efe sakin.
Bence bunun amacı intikam almaktı. Başka hiçbir şey olamaz yani.
Hey. Hey. Gol be.
Ekürü 3, mahallenin çocuğuna vatan offside'da.
Vurma.
İşte burada kamera görünce hep şımarıyorlar. Bu mahallenin topçuları böyle. Bak mesela mahallenin topçusu bak gidiyor. Mahallenin <laughs> Şunu düştü. İnce bir çalımdı. Çok ince gördü de geçmedi. EKÜRİ geldi. Penaltı. Bu golü kaçırdın. Görüşlerini alalım.
Lanet olsun.
Bu kaçılacak bir iş değildi bence. Şu anda penaltı atarlarsa kaybediyorsunuz.
Şu an çok üzgünüm. Tüm Türk halkından özür dilerim. Koray. Çal çal. Koray. İşte bu be! Haydi! Yeniden! Haydi Eren, haydi haydi! Şimdi.
Abi.
Gol be! İşte bu! Anne senin için.
Volta geldi.
İşte burayı sansürleyelim. <laughs> Orada bir şeyler oldu.
Çok zor bir deneyim oldu ama kazanmayı bildik. Özellikle takım arkadaşlarıma, kaleciye çok teşekkür ederim.
Süper amatörde
Kanlarını son damlalarına kadar savaştılar. Bize bu maçı getirdiler. Bravo takım.
Süper amatörde top oynuyoruz ama pandemi bizi çok etkiledi. O yüzden kondisyon eksiğimiz çok fazla. Ama bugün yenmeyi bildik. Umarım her zaman bu devam eder. Çok iyiydi. Eren olsun, Efe olsun.
Buradan hocamıza, teknik ekibe, malzemeciye kadar, sucuya kadar herkese teşekkür ederiz.
Karşı takımı da tebrik etmek istiyorum. Rıdvan Gültekin babama, hocamıza çok teşekkür ederiz verdiği taktiklerden dolayı. Bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olun, beğenin. Ve şöyle bir şey var, izleyenlerin %60'ı abone olmamış. Lütfen abone olun, görüyoruz.
Görüyoruz sizi.
Kendinize iyi bakın.